Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu farklı bir giriş oldu. Bu ne? Evet, artık böyle başlayacağım.
<laughs> Balerin Bella gibi.
Evet. Ee, ilk olarak bir tane e, şey cüzdan yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yapacağımız cüzdan şöyle bir şey. Bakın böyle iki yerli istediğiniz şeyi koyabiliyorsunuz. Burası açılıyor. Bunu yapacağız. O zaman başlayalım. İlk olarak bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yani böyle katlıyorsunuz. Daha sonradan bu böyle kendinize doğruyken buraya çevirip burada kalacak. Sağ tarafınızda kalacak. Şöyle yaptığınızda burada kare oluşacak. Arkasından bu kareyi yapacağız. Gel. Evet, şuraya da yapıyoruz aynısını. Yaptık. Daha sonradan burayı şöyle katlıyorsunuz. Yani bu size kalmış katlamalar. Bunu böyle katlıyorsunuz. Şöyle alttayken buraya tutuyorsunuz. Önde bunlar. Daha sonradan ben bunu bu arada ablamla ben de yaptım, yani kameram. Ve daha sonradan şu katladığınız yer şuralar var ya, buraları kendinize çeviriyorsunuz. Daha sonradan burayı şuradaki kutunun içerisine koyuyorsunuz. Bu arada gerçekten çok zor. Şuradan tutup buraya da koymak ve tek elimle bunu yapmaya çalışacağım. Evet, tek elimle yapabildim. Şöyle daha sonradan katlıyorsunuz ve bunu tutma sebebi şuradaki kıvrım. Bunu tutuyor. Daha sonra bunu ikiye katlıyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun yani cüzdanınız. Bu arada iki yerli bak. Bir bura var, bir de bura. Yani her iki yer. Bu arada benim iki tane oldu. Yani istediğim manileri koyabilirim. O zaman ikinci yapacağımız şeye geçelim. Evet, onları yapalım o zaman. Çok heyecanlıyım bu arada. Bu, bu bir kere demiştim bu arada, bir taneyle adamdan izleyerek. Adam kim lan? Neyse hadi. Gemi yapacağız arkadaşlar bu sefer. Arkadaşlar siz kendinizden ileri doğru yapın fakat ben sizin gibi olsun diye ben direkt şöyle yapacağım sizin için, kendinizden ileri doğru, fakat ben sizin için sizden yana doğru yaptım. Arkadaşlar bu böyleyken bunu şöyle katlıyorsunuz. Böyle şu bir şey kırıldı. Şu alt tarafta denk gelecek şekilde şöyle yerleştiriyorsunuz. Babam burada mutfağı topluyor. Ne oldu? Böyle oluyor arkadaşlar ikiye katladığımızda. Şöyle hemen açıp da göstereyim. Arkadaşlar kendinizden ileri döndür. Pardon. Şöyle Ee, şöyle kendinizden ileri katlıyorsunuz böyle. Fakat siz döndürmeyin. Ben döndürerek yapabiliyorum. Çünkü döndürdüm. Daha sonradan şu alt tarafta iki kısım var. Bunların yukarı atıyoruz. İlk önce bir tarafını yukarı şuraya denk gelecek şekilde geldi denk <laughs> geldiği anda e, şey yapacağız. Durduracağız ve aynı hizada yapacağız. Ne gülüyor? <laughs> Aynı tarafa diğer tarafa da yapacağız. Kameran gülmekten öldü. Ha. Daha şöyle şapka oluşuyor. Gerçekten bu gazetelerden çok iyi yapılır. Şapkayı açtığımızda şöyle yapıyorsunuz. Böyle ya. Bu böyle yani. Anla, anlamayanlar için elli kere anlatacağım. Böyleyken döndür. Böyle. Yapıp şöyle şekil oluşuyor. Burası unutulabilir. Ben de elli kere unuttum yani burayı. Sonra sonra aklıma geldi. Ben bunu bu arada sınıf arkadaşımdan öğrendim. Yani kendim öğrenmedim. Bunu böyle yapıyoruz. Yaptıktan sonra ya şurada çok sıkıntı. Neyse yaptıktan sonra şu iki kısım kalıyor. Bunun birisini yukarı, diğer kısmını yukarı yapacağız da bunlar bazen de sıkıntılı olabiliyor. Döndür. Burayı da yukarı. Hop, küçük bir şapka gibi fakat değil. Böyle. Daha sonradan arasını açıyoruz. Hafif yapıyoruz. Gene katlıyoruz. Bu iki tarafı çekiyoruz. Ve gemi oluşuyor. Fakat gemi birazcık şöyle yapın ki olsun. Daha sonradan gemimiz hazır. Arkadaşlar bu arada gemimiz şöyle olabiliyor. Bakın alttan açıp direkt gemimizi sokabiliyoruz yani. Ee, arkadaşlar şimdi ise uçak yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar uçak yapımı için şu uç kısımları şöyle ortada aynı şekilde şuralar birleşecek şekilde katlıyoruz. Evet şu anda çok güzel bir yere koydum. Videodan sonra koyduğum yeri göstereceğim. Çok kötü, çok yani değişik bir yer yani. Birisi içmeye kalksa içemez. Böyle yaptıktan sonra döndürüyoruz. Buradan buraya atıyoruz. Ucu tam denk gelecek şekilde. Daha sonradan bunu tekrardan katlıyoruz. Beyaz olduğu için fazla gözükmüyor. Bu şekilde alması lazım. Şöyle alt, burası buraya alt kısma gelecek şekilde böyle yapıyoruz. Daha sonradan iki yeri de eşit şekilde gene katlıyoruz. Bu arada katlamalar çok değil mi? Yani böyle katlamalar çok uğraştırıyor.
Evet, şimdi şura ve burayı da katlıyoruz. Şöyle altta bir yer kalıyor. Onu hop yukarı çekiyoruz. Şurayla birleşecek şekilde yapıyoruz. Daha sonradan bunu yan çevirip hop yan çevirip buraya katlıyoruz. Ve uçağımızın şu anda zor kısmı bitmiştir. Küçücük bir zorluk var. Siz burayı benim gösterdiğim şöyle yapabilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz diye üç kere diyeceğim. Ve onlardan birini yapın ve videoda zaten burada birazdan bitecek. Kenarlarını şu alt kısımla iyice olacak şekilde tam sıfıra sıfır olacak şekilde yapıyorsunuz. Uçağınız böyle olabilir fakat böyle fazla yan gitmiyor. Daha sonra üzeri bir kere daha katlayabilirsiniz. Ya bu ne ya? Sürahi zaten gözüküyor, tamam. Sürahiye yasladım. Sürahi'nin kafasına gördünüz zaten. Ondan sürahi yokken de kameran çekti. Böyle de yapabilirsiniz fakat böyle de fazla yön almıyor. Şuraları kapalı. En güzeli şu. Üç kere katlamak. Aşağı, yukarı, aşağı. Şöyle ucu incecik oluyor. İki tarafında yaptım ve şöyle oldu. Uçağımız gerçekten çok iyi oldu. Kapalı. Gene kapalı. Çok iyi. Bir de bunun uçmasını deneyelim. Evet, buraya doğru uçağımızı atıyorum. Evet, deneme testinden çok güzel geçti de buraya düştü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şurada bir video var. Tutturamıyorum. Burada bir video var. Yapmayacağım. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kameramız.
Ben kamera aldım.
Evet. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Bak bu. Bak bu. TikTok hesabımı takip et.